Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte Game Garage'dan almış olduğumuz güzel e, uygun fiyata sekiz bin dokuz yüz liraya ya da sekiz bin beş yüz T L'ye falan geldi. Öyle bir sistemin tanıtımını yapacağız. E, kutunun açılım videosunu vesaire çekeceğiz. Daha kutuyu hiçbir türlü açmadım. Şöyle göstereyim. Kutuyu daha açmadık. Hep birlikte açacağız, göreceğiz arkadaşlar. İçinden ne çıkacak. Evet arkadaşlar, içinden bir adet e, kutu içerisinde, büyük ihtimalle kutusunun da ağırlığından belli zaten. bin altı yüz elli Inno üç D marka bir tane ekran kartımız çıktı. Bunu kenara atıyoruz. Bu galiba aldığımız faturası. Bunu da şöyle kenara bırakalım. Ee, Biostar H dört yüz on anakartı. İçerisinde şöyle sistem kurulumu diye bir şey atmışlar. Bu da kasanın galiba şeyi. Kumandası çıkıyor arkadaşlar. R G B ledlerin e, ayarları işte. Şöyle bir adet, bir dakika hemen. Şöyle vidaları çıkıyor içerisinden. Galiba kasanın vesaire video şey vidaları. Kasamızın arka e, söktükleri ekran kartını takmak için e, kullandığımız boş kısım çıkıyor. Bunu da atmayın, lazım olur. Kullanırsınız. Bu büyük ihtimalle, bunu bilmiyorum. Ana şey, ekran kartına taktığımız bir şey olabilir ya da ekstra S S D taktığımız yer olabilir. Şu da bir adet de power kablosu yanında hediye olarak geliyor. Şu, e, S S D'mizin kutusu. Yine de yanında boş kutu olarak gönderiyorlar içine taktıkları için. Burada bir adet, e, S S D'mizin ekstra olarak kablosu var. Bir tane daha S S D alırsanız diye takmanız için kolaylık. Ya on beş yirmi ya da daha yüksek bir miktarda satılıyor zaten ama yine de ücretsiz olarak koyuyorlar, sağ olsunlar. Şöyle bir adet, e, C D çıkıyor içerisinden. Bu, e, ne bunun? Anakartın kendi C D'si. Bu da kullanım kılavuzu falan. Büyük ihtimalle kurarken lazım olacak bunlar. Şimdi şöyle kapatıyoruz ve kasamızı çıkartıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, kutumuzu açtık. Tamamen kasamızı çıkarttık bu şekilde. Şimdi e, üzerinde bir adet bu ne derler buna? Mazgal mı denir artık, tozları almasın diye. Bir adet başlat durdur şeyi var. Başlatma tuşu. Şurada reset tuşumuz bulunmakta. Burada e, mikrofon girişi ve kulaklık girişi. Bunlar normal U S B, bir de U S B üç nokta sıfır girişimiz bulunmakta. Kasanın normal e, önden görünüşü bu şekilde. Sağ tarafı normal demir. Ve yan kısım böyle e, jelatinli. Şimdi bu jelatini güzelce sök. Çek oradan, çek, bir şey olmaz. Tam bir, bir şey olmaz, çek böyle. Çıkar çıkar çıkar. Tam parçala işte. Tamam. Şimdi kasamızı bu şekilde çıkarttık. Yan tarafının kapağını sökeceğiz. Şöyle arka tarafını da göstereyim. Arka tarafında şöyle bir şey yapmışlar. Yapıştırmışlar bilgilendirmek amaçlı. Ekran kartımızın dediğim gibi o çıkartılan kısım demir parça var diye o buraya gelecek. O ekran kartını buraya takacağız. Burada yine aynı normal her kasada olduğu gibi girişlerimiz var. E, V G A girişi olması lazım. O V G A olması lazım. Şurada bir adet eski e, normal şey klavye mouse girişleri. U S B girişleri, U S B üç nokta sıfır olması lazım bunlar. Ondan sonra port girişi, kulaklık, e, mikrofon ve iki tane kulaklık giriş, girişi var. Şimdi yan tarafını açalım kasamızın. Kasanın yan tarafını açtıktan sonra ekran kartımızı güzelce takalım. Evet arkadaşlar, e, Inno üç D marka bin altı yüz elli ekran kartımızın şu şekilde açıyoruz kutusundan. Bir kutu daha var burada. Bayağı e, paketleme mükemmel. Şöyle bırakalım. Şurada bilgilendirme notları var. Her ekran kartında olduğu gibi. Bu galiba e, güç şeyleri. bin ellinin kaç güç istediği sekiz bin falan. Onların bilgilendirmesi. Şöyle ekran kartımızı, işte bu ekran kartımız şöyle paketinde geliyor.
Şöyle zarar görmemesi için pakete bile değmesini istemiyorum yani. Evet. Ekran kartımız işte bu. Şimdi şöyle bunun da jelatinlerini jelatinleri çıkartıyoruz. Ben sökerim, bekle. Çıkarttık. Şimdi ekran kartını kasaya montajlayacağız ve kurulumumuz bitecek. Evet arkadaşlar, ekran kartını şu şekilde taktım. Şurada e, bir demir şey varmış. Bunu çıkartmamız gerekiyormuş. Ben bir buçuk saat uğraştım buna. Nereden baksan. Şöyle bunu geri buraya oturtturacağım. Vidasını şu şekilde takacağım. Takabilirsem. Şöyle elinizle sıkabilirsiniz. Ondan sonra da şu ve şuraya ekran kartını sabitleyeceğim. Ki oynamasın yerinden. Ondan sonra da kasamızı çalıştıracağız. Evet arkadaşlar, bilgisayarı kurduk. Ve şöyle göstereyim. İçerisinde de fan falan dönüyor, her şey çalışıyor şu an. Şurada modları var. Klavye şeyin, e, kasanın dediğim gibi bu şekilde kırmızı, mavi veya da şuradan şeyler falan modlarını kendiniz değiştirebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Baya canlı da kamerada canlı göstermiyor o kadar ya. Önemli değil, neyse. Şimdi BIOS'umuzu e, kurma şeyine geçelim. Orayı yapacağız. Orayı yaptıktan sonra masa üstüne geldiğimizde göstereceğim. Tam bilmiyorum burada ne yapmam gerekiyor. Şöyle netlesin kamerada. Burada ne yapmam gerekiyor? Nasıl bir yol izlemem gerekiyor? Hiçbir fikrim yok. Onu e, artık araştıracağız. Bulacağız. Yapacağız ya. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an e, format atma işlemimiz başladı. Zaten format atmayı genel olarak herkes biliyordur arkadaşlar. Şöyle kasayı da göstereyim. Format atmayı herkes biliyordur. Bu yüzden e, format nasıl atılır vesaire gibi video çekmeyeceğim. Çekmedim. Şöyle hızlıca formatımız atılıyor. Bu arada e, işlemcinin kutusu e, çıkmış arkadaşlar kutunun içerisinde. Ben onu hiç fark etmedim tabii o heyecanla. E, onu göstermeyi unutmuşum. O yüzden haberiniz olsun yani, işlemcinin de kutusu çıkmadı demeyin. İşlemcinin kutusu da oradaydı. i beş bu arada. Özelliklerini bilgisayarın alt tarafa yazacağım. Oradan görebilirsiniz.
Arkadaşlar Allah herkese nasip etsin. Şöyle en kötü en kötü ihtimalle böyle bir sistemi iyi günlerde herkese kullanmayı nasip etsin inşallah.